Abi daha yapmasana.
Yaptın.
Aç aç.
Verdim Arda. Bir daha verdim.
Aç aç.
Hadi hadi.
O topu alamıyorsun. Alamadım.
Hadi.
Vurur o. Hadi. Hadi vur.
Al. Allah'ım.
İleride Chiesa'ydık abi bilgisayar hatırlamıyor musun?
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Remzi Kamalak, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Devasa ekiple birlikteyiz.
Annenleyiz.
Ve ekiple rastgele takımlarla maç yapacağız. Kim kimle ekip bilmiyoruz. Kim kimle team bilmiyoruz. Oyun atacak. Tolga hoş geldin.
Hoş buldum abi.
Tolgacığım nasılsın ve kimi hissediyorsun?
Efendim abi. Ee, iyiyim kardeşim, teşekkür ederim. Ben senle Ekrem hissediyorum abi.
Peki ee, Arda Arda'yı niye hissetmiyorsun?
Beni istemedi diyemiyordum. Utanıyorum insanlara, ne diyeyim?
Arada büyük hissedenlere gider inşallah.
Arda çiçeğim kimi hissediyor?
Efendim abi. Ben de seni hissettim ya.
Herkes beni hissediyor içinde. Hocam Eko
Evet.
Efendim abi.
kimi hissediyor?
Abi ben de seni hissediyorum ya.
Ay, <laughs> yandık yandık. Ben Tolga'yı hissettim. Teşekkür ederim.
Ay inşallah.
Arkadaşlar kim kimle olursa olsun şöyle bir durum var. Kaybeden takım Epic siliyor ve ayrıyeten Arda ile Tolga'ya abone olmayan da gay midir?
Evet.
Evet.
Tamam. Net net gaydir kardeşim. Abone olun mu çocuklar lan?
Oo.
elli bin kişi izliyor, iki bin abone geliyor. Oo! <laughs> Tolga.
Sapladık geçtik ama acıma getime koyarım.
Şey biz Epi'yi ne zaman siliyorduk?
Şimdi siliyorsunuz.
<laughs> Oğlum korkmayın. Başaracaksınız. Başı Bak şunu da vaat ediyorum.
Oy.
Tamam mı? Eğer kazanırsanız bir hafta lidersiniz lan.
He.
Hocam kadroya baktık Tolga. <laughs>
Kadro zaten bunları bir oyuncumuz, onların on oyuncusu.
Gedson oynar mı?
Aa, oynar tabii ki ileri saçmalama.
<laughs> Vay benim rahmetli diziliş.
Beşiktaş'ın dizilişiydi, bununla oynuyorum. Alıştım buna ya. Bayağı çok güzel.
Aga be eski diziliş. Kur bakayım.
Aa, abi şimdi Chiesa niye yüz bir olmuyor lan?
Aha.
Aa.
Ekrem Baba kur takımı.
Oğlum bu adam yüz bir de al.
Va! Dolandırıldım la!
<laughs> Hocam e, ben de şu arkadaşların kadrosuna bakacağım. Beyler sizin kadroda ya ha.
Abi bakmana gerek yok.
Tabii abi.
İdare.
Yeneceğimiz kadro.
Baya.
Remzi abi sen bunlara söz verdin. Ben de bir hafta yenersem lider olayım.
Tamam yenersek sen de bir hafta lidersin.
Eyvallah eyvallah.
Abi yenilirsem bir
Yenen yenene Discord'u veriyorum yani, anladınız mı? Hadi.
Aha.
Tamam kardeşim.
Tamam abi.
Hadi.
Şimdi Remzi abi.
Ekrem canını kanını dişine tak.
He.
Bellingham Gullit o ikilisi mi?
Arda yeneceğiz Arda.
Belli, Gullit Messi mi?
Ekrem hadi.
Şimdi boşluk kollayan Bellingham'ı daha mantıklı görünüyor Gullit yerine ama boy avantajı tabii.
Bellingham Messi oynat. Messi Ronaldo iki gol at ta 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 Talisca.
Ya hadi hadi.
Chiesa ortacı olduğu için hani yerin ortası var.
Ya hadi.
En azından açabilir diye bir de bombacı diye aldım, haberin olsun.
Ben senden razıyım kardeşim, sıkıntı yok. Bugün şanlı
Joker hakkımız yok.
Oğlum bu ne lan?
Beşiktaş'ı şa- şahlandırıyoruz.
Hadi bakayım hadi.
Tolga
Peki.
Hadi.
saplamak ya.
Ekrem hadi.
Aynen abi, çektin defansa. Bunlar
Vallahi seni
Rahat
Ardacığım
dakika bir
ol.
ne yapıyorsun? Canımın içi.
verdim tık.
Sen de sen de sen de.
Alırız alırız.
Oy, oy.
Hayır hayır hayır. Ben de.
Rahat ol rahat.
Tamam o bak korkudan gitti topa.
Ta bu bu bunlar bu.
Oy Arda.
Rahatça indirdim abi sana.
Buzulu çak, buzulu çak.
Yukarıdayım.
Gördüm.
Hadi.
Sen de geldim.
Yanına adam getirdim. Bir daha verdim abi.
Hayır.
Oy aldın.
İçerideyim. İçerideyim.
Güzel.
İçerideyim.
Oğlum biz çok tatlıyız lan.
Bu çıktı. Kerem abi hızlıca gel yanıma.
Aga Ekrem ya. Abi.
Ne yapabiliriz?
Ne oluyor Arda?
Oyna boşun boşun. Ben onları pazara gönderdim.
Hayır hayır hayır.
Ben de ah be güzel güzel.
Ah be.
Sıkıntı yok. Arda sıkıntı yok.
Altı altı hızlı başladık güzel.
Tamam.
Attım.
Abi defansı geri çekelim bir tık.
Ekrem Ekrem Ekrem.
Tamam ben geri çektim.
Tamam tamam bir şey yok, oyna.
Oo, Di Maria.
Güzel.
Ekrem yok be, senden olmaz. Senden adam olmaz.
Şöyle sen de.
Verdin abi güzelce.
Kardeşim beraber adam olacağız hadi.
Attım abi. Bak sana Messi gösterdim.
Hadi.
Bir şey yapacağım.
Ee?
O zaman ben de bir şey yapayım mı?
Tamam kral. Tamam kral, bir daha yapmasana.
Yaptın.
Ben de... Ay!
Ay güzel güzel.
Vur!
Lan!
Lan!
Oy!
Offside offside.
Ay!
Offside olmasa atardım.
Ben... Abi ben de Baresi'yi açtım oraya.
İndiriyorum Arda.
Tamam.
Aha aldım.
O neydi lan?
Helalsin Arda. Attım pası.
Patlar o abi. Sen yukarı tut bu bende.
Yukarıdayım ben. Sen de o.
Ekrem.
Yedin onu.
Yedim ben bunu.
Aşağı oyna, aşağı oyna.
Yedim ben bunu. Aşağı pipçe verdim. Tamam.
Hadi.
Lan!
Aldım.
Oy!
Alırsın Arda.
Al.
Ay ay.
Evet abi.
Aa!
Attım.
Aşağı tuttum.
Verdim Arda. Bir daha verdin.
Hadi hadi.
Aşağı. Hayır.
Vurdum Arda.
Ay bir
Hayır.
Helalsin Michael.
şey bir şey. Tamam tamam tamam.
Aç bir daha, aç bir daha, aç bir daha.
Aç.
Ben de. Sıkıntı yok.
Hadi.
Sen de abi orası da.
Uf.
Tamam.
Vurdum, oyna.
Ronaldo da artık
İndirirsin.
At bir daha.
Carlos'tan kafa topu alamıyorsa dedim alamadı.
Hadi vur.
Vurdum Mateus'a. Ah.
Helal oğlum ha. Güzel. Güzel güzel.
Oğlum siz var ya.
Oğlum. Biz iki, biz iki best olarak biz iki best
Suçta çekiyorsunuz. Gol de atarsınız ha.
Allah.
Oo.
biz iki best olarak halledeceğiz.
Siz bizi ne zannediyorsunuz?
Haydi bakalım.
Hadi.
Arda açıyorum kafana.
Tamam
Aç baba.
Vuruyorsun Arda.
kardeşim açtım kafamı.
Vuramam.
Tamam.
İndir oğlum.
Aha
Yanlış yere.
Aa.
sen
Ver ver.
Lan kale.
Vur Arda. İşte bu.
Eee.
İşte bu Arda. Helal sana.
Tolga şu kaleyi çıkarmasan var ya.
Remzi abi şu kale fetişini bir kere sal. Fark yemeden kazanacağız.
Oğlum o tuşun yerini değiştirebiliyoruz mu?
Güzel olabilir. Ama pek mümkün görünmüyor.
Ne bileyim ne.
değiştirebiliyorsun abi.
Allah aşkına şu kaleci çıkarma tuşunu değiştirelim ya.
Değiştiremezsin abi.
Allah.
Değiştirebiliyor.
Kaçtım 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 kaçtım.
Hadi.
Kaçtı
Arda biz çok mu iyi bir ekibiz?
La pas attım be. Bunlar...
Ekrem liderlik veriyor Ekrem.
Hocam son.
Aa.
Liderliği aldık zaten. Ben şu an liderim.
Oğlum ben bu Discord'u tırnaklarımla kazıyarak geldim. Elinizden de alırım, rahat olun.
Tamam kral liderliği versene.
<laughs> Hocam Discord açıklamada girmek isteyenler gelsin.
O biraz bir liderliği satsan.
Hadi.
Remzi abi benim Ronaldo'da Marsilya dönüşü falan var haberin olsun.
Et, o faulü ver. Eto'yu indirdiler hocam.
Sakin Ekrem.
Ronaldo'da Marsilya dönüşüm var.
Marsilya dönüşü Trivela çift vuruş.
Sebep?
Çıktı. Allah Allah çıkartmıyor.
<laughs> Peki.
Pas atsana.
Arda izliyor musun?
Hadi lan Ekrem.
Arda. Gol.
Tamam kardeşim.
Hadi lan.
Ah be.
Ekrem bunlara çalışıyor musun?
Arda bilirsin beni. Abi bazen.
Ekle. Bazen.
Peki, teşekkür ederim.
Ekrem bir daha yapmasın olur.
Herkes rahat olsun. Bu maç çevrilir kardeşim. Avans.
Ay! Arda kaleye girdi. Gol sayılıyor mu şimdi?
Arda sayılır iki sıfır.
Abi ben abi ben
Aa, abi fark yiyoruz anasını avradını ya. Neyse.
Allah'ım yarabbim ya Resulallah.
Girmedi, girmedi.
Böyle.
Aldım.
Abi.
Bravo Ekrem.
Aldım.
Ben bunu yerim. Allah.
At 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 at.
Yiyemezsin. Kimi yiyorsun sen?
Remzi abi. Abi geri.
Hadi.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Keyfine bak, offside atar onlar.
Offside'ım atma offside.
Offside atar onlar.
Offside'ım atma atma offside'ı.
<laughs>
Ya bunlara da liderlik bu zekayla sunucuyu bırak şeyi yönetemezler.
Oğlum o, o manyak lan bunlar. <laughs>
Kanka offside'ım atma diyorum anlamıyor musun ya?
Abi nasıl offside ya? Kanka nasıl offside?
Attım abi sana.
İleri oyna, ileri oyna. Ronaldo'ya doğru oyna.
Hadi.
Sen de.
Offside değildi gibi ama.
Ah be.
Hop, hop.
Aferin Remzi abi. Haversimiz olsaydı çözmüştüm maçı.
Eto.
Attın hadi.
Hadi lan
Çok güzel.
Aldım abi.
Oto be.
Lan helal.
Alırsın alırsın alırsın.
Tamam.
Aldım.
Yanlış da oraya attım. Verdim kap.
Ah be, yukarıda oynanırdı.
Aldım.
Oyna.
Tamam.
Abi yukarı. Oh, hadi Ekrem.
Attı oraya bir şut vurur o. Önüne
Bravo be.
İşte bu. Gole gel.
Bravo. Bravo.
Remzi abi.
Ekrem İspor.
Tolga.
Bunlar oynuyor gibi.
Ekrem in the house.
Biraz <laughs>
Ekrem de.
replik çalıyorlar bir de. Hoca
Remzi abi.
Vallahi.
bunlar niye böyle oldu Tolga?
Ne bileyim oraya Arda pas atmaz normalde. Ben önüne geçmeye çalıştım.
To baş başa konuşalım Tolga bir saniye. Bugün bir sıkıntı yaşadın mı?
Hayır.
Belki ondandır.
Evet evet.
Tolga acıyla beslenir genelde.
Arda biz bunlara bir tarihi fark atalım ya.
Ah.
Bak sen paşama ya.
Tarihi
Remzi
Hadi hadi hadi.
fark.
abi bak bu, ben bunu koyacağım şimdi o zaman.
Abi.
Vieira hadi be abim. Vieira on beş kere pas
Tolga.
Bence dizilişten patladı.
yapar.
Çok yalnız Ronaldo.
Bence de abi aynı ben.
Tolga ne koyuyorsun? Aşağıya mı koyuyorsun? Gel.
Tamam abi dizilişi değiştiririz ikinci yarı. Verdim.
Gel gel gel.
Oy Marsilya dönüş.
Çok gördün mü? İleride çok yalnız kalıyorsun.
Aynen öyle.
Hadi.
Vieira da tek başına
Heh.
At aga.
patlattı. Lan dost stoper nereye gidiyor?
Atarsın.
Helalsin abi.
Tamam ben de ben de ben de ben de gel.
Verdim güzelce.
Baba çok mu iyiyiz?
Oynadım.
Bir daha verdim.
Gel gel gel.
Sen de aşağı boş.
Gördüm abi.
Ah be.
Sen de.
Geç abi içeri.
İşte bu. Aş geçtim.
Ekrem'in.
Aa!
Olmaz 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 olmaz.
Abi geç. Hadi. Abi vur.
Al!
Olmaz.
O, o nasıl kurtardı lan?
Alisson. Alisson.
Oğlum momentumu nasıl tuttu?
O nasıl nasıl kurtardı lan onu?
Çok şey oynadık da yapacak bir şey yok abi.
Güzel güzel, sıkıntı yok. Şimdi ver korneri.
Ya
O zaman ortayı ben açıyorsam gol geldi.
Sıkıntı yok. Biz yeniyoruz.
Tamam.
Sıkıntı yok.
bir şey diyeceğim.
Geç abi.
Biraz iyi mi oynuyoruz?
Abi çok iyi oynuyoruz ya Arda.
Aynen kanka şu golü yesene Remzi abi tam kafana.
Tamam.
Abi vur.
Hayır hayır hayır
Ya
Lan
hayır hayır.
momentum ya.
vurdum vurdum. Allah cezanı versin ya.
Bu ne oğlum ya? Ben de abi.
Yemiyorlar Tolga.
Sıkıntı yok Arda.
Farkındayım.
At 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 at.
Arda gidersin atarsın.
Hayır.
Arda gidersin atarsın.
Yukarı oynayacak bu. Yukarı oynamaz. Bilmez o.
Arda vurursun.
Oğlum bu ne la?
İşte bu. Üç oldu.
Remzi abi bir şey mi dedi? Remzi abi bir şey dedi.
Hayatında Arda top durdurup dönüp vurmaz onu.
Arda biz çok mu iyiyiz ya?
Ee,
Abi zaten iyiydik de.
Tolga.
ben diziliş değiştireceğim bunu. Bilmiyorum bu.
Üç mü oldu? Bir
Yani <laughs> yani.
Üç olmuş, üç olmuş.
Abi benim dizilişim mi oynuyor?
Haberimiz yok ya. Çok kötü açtım Arda.
vurdum.
Ben ne abi?
Tamam kaçtım.
Hadi Messi.
Kaçtım aşağıda.
Aşağı. Lan hocam burada maç mı biter?
üçe üç geliyoruz. Maç bitti der lan.
İkinci yarıda bir üç atarız. İkinci yarıda üç atarız.
dört yüz altmış iki, üç yüz altmış sekiz.
Remzi abi sana ne olmuş abi?
<laughs> Sen, oğlum sen de iyi bok değilsin yani. Bu şey var ya, birbirini görse İbrahim Tatlıses'le Mahmut Tuncer var ya.
Ben, ben senden iyisiyim. Tamam ben en azından bir tık iyiyim.
A ama bizim takım ismi Tolga Bekdemir, ondan olmuyor olabilir mi?
<laughs> Ne alaka kardeşim ben bot.
Evet.
Ronaldo'yu çıkarır mısın? Lütfen çıkar.
Tamam kimi koyayım?
Ronaldo'yu çıkar mı?
Lütfen Haaland'ı al.
Yakışmadı Remzi abi.
Haaland. Bu sefer de Haaland'a soracağım.
Evet.
Değişen bir şey yok ama aldım.
Ya Haaland'ı abi koşsun en azından ya. Ko Lan orta açmıyoruz bakın. Orta açmıyoruz. O zaman Ronaldo oynamaz.
Ronaldo'cu olmadığını şu
Tamam.
Evet.
anlayamazsın bu sevgili.
Tamam öyle.
Messi'ci galiba.
Bence de Messi.
Al.
Hı.
Al bu kadar.
Hayır.
Atamaz, atamaz, atamaz.
Helal.
Bende o.
Aa!
Haaland vur. Aldın abi.
A, hayır.
Arda sakin ol. Arda sakin ol.
Girdi.
Haaland! İşte bu ya. Ben sana dedim bak.
Arda be. Arda yapma.
Haaland'ı alalım atacağız.
Fark açalım Arda.
<laughs>
Bir kere beni dinle şu hayatta.
Ekrem.
yirmi numaranın şansı Necip Uysal.
Ö- özür dilerim. Özür dilerim Tolga, seni dinlemediğim için.
Abi dedim zaten tam Ronaldo.
Ya var ya, benim bu Ronaldo ısrarım var ya. Çok garip gerçekten.
Ben hala Ronaldo'yu oynatırım.
Çünkü Cristiano Ronaldo.
<laughs> Yemin ederim on desem Ronaldo oynar vurur. Attın.
Attı, attı.
Bu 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 bunlar bu bunlar bu.
Aferin Ekrem sen musun?
Geldi oğlum. İnanılmaz comeback geldi.
Ekrem yapma Ekrem.
Geldim abi. Abi geçer misin sen onu?
Aldım.
Alırız alırız.
Denedim.
Sıkıntı yok.
Denedim.
Aldık biz bu maçı.
Gel nereye denedin sen? Gel gel.
Aldık biz bu maçı. Aldık biz bu maçı.
Abi yersin onu.
Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok.
Kardeşim pas yolla ama çok bencil oynuyorsun.
O patlar.
Sıkıntı yok Ekrem bir şey olmaz.
Tamam.
Evet Arda. Abi geldim yardımına. Oy geçer mi ulan?
Al sen de geçti geçti geçti. Ay.
Ya hocam. Alır mıyız? Ya oğlum biz sen niye çay koymuyorsun?
Hadi. Aferin Ekrem.
Sen ne abi?
Tamam ben de ben de ben de ben de.
Aa.
Be.
Oynadım aşağı. Sakince oyna.
Alırız alırız.
Messi de orada.
Ver.
Hadi.
Ah be Beckham.
Messi oynasaydı orada.
Orada Beckham'ı gördüm direkt.
Attım yukarı.
Alırız. Oha offside.
Eto'yu gördüm.
Abi Arda'ya bak.
Attım yukarı.
Vururum.
Bak.
Aa.
Tamam bir şey bir şey bir şey yok. Oyna.
Abi şuraya hızlıca attım.
Oğlum.
Haaland'ı getirdim yanına.
Tamam geldim.
İyiyiz lan Ekrem. Ekrem çok iyiyiz lan.
Verdim abi.
Oynadım lan. Tamam gel
Harbi çok iyiyiz ya.
Tamam tamam sıkıntı yok.
içeri gir.
Girdim Haaland'la içeri.
Hadi. Evet.
Aşağı boş. Ay güzel deneme, güzel deneme, güzel deneme.
Kral tamam. Kral.
Hadi.
Ekrem
Abi
Olsun olsun
Oyna, boğduk oyna,
verdim Carlos'a.
olsun olsun.
boğduk onları oyna.
Sıkıntı yok. Sıkıntı yok.
Tamam.
attım.
Ay.
Ah be, onu oynamasak.
Oldum.
Sen ne diyorsun Arda?
Bekleseydin. Geliyoruz.
Hadi.
Attım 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 attım.
Yersin abi.
Bir de attım. Aa Nedved
Tamam ben de.
Ekrem biraz daha hızlı
çok yavaş
Verdim
oyna be.
kaldı.
abi. Oğlum Messi.
Evet.
Attım.
Messi'yi de çıkartalım abi biz.
Sen de.
Alırız alırız.
Ben de.
Oyna oyna
Hayır hayır.
Hadi Bellingham.
oyna.
Aldım.
Gördüm orayı.
Yok yok yok. Ben de.
Geri döner geri döner.
Hadi alan. Hadi alan.
Faul lan lan faul lan.
Öldüm.
Ne faulü ne faulü ne faulü.
Faul mal yok, faul mal yok.
Oyun.
Bir daha verdim. Tık.
Hadi be.
Sen de.
Aa,
Adios.
Kaçtı geçti
Atamaz o, atamaz o,
yukarı verdim.
o.
atamaz.
Ben
Bilmez bilmez bilmez.
Sen de.
Alan.
Vur.
Açamaz açamaz açamaz.
Allah belanı.
Lan vursana lan, niye orta açtın?
Vuramaz ya. Vuramaz abi.
Vurdum vurdum. Vurdum vurdum. O vuruş şut dedi gördün mü?
O nasıl şut?
Ben de anlamadım. Neyse Allah belanı versin.
Oğlum ikinci yarı bunlar hiçbir şey yapmadı lan.
Sadece
Oyuncu değişikliği, oyuncu değişikliği.
Ekrem.
Bir gol daha.
Sadece biz oynadık lan.
Bence de ben. Ama Remzi abi.
Remzi abi bizim az kadroda şansımız yok ama <laughs> şeyde şansımız çok yüksek biliyor musun?
Oğlum.
Ekrem değiştir hemen.
Şanssızlık değil. Kapalı oynuyorlar. Sadece defans yapıyorlar.
Ağlama lan.
Aa.
Sağ, sağ açığa Foden aldım.
Şey Remzi abi.
Abi Foden oynamıyor. Beckham'la devam ya.
Hadi bakayım.
Öyle.
Remzi abi skora bak.
Skora bak. Baktın skora. İlk yarı boş beleş attınız. İkinci yarı yoksunuz. İkinci yarı bir tane atak hamleniz yok.
Ya.
Bir tane. Şutu geç.
Nasıl abi?
İkinci yarı.
Figo'yla vuramadım.
Bak, bir tane daha gol atayım mı sana? İzle.
Aynen bir tane daha gol atalım.
Oğlum süre eridi gitti süre.
Dakika seksen altı anasını satayım.
Hadi bakayım inandık gel Tolga, inandım.
Bir gol daha atalım.
Ekrem yolla.
Skor üç bir.
Tolga sonu niye
Hadi.
İndirdim kulüpte.
çıkarmadın o?
Hadi
Al.
Son, son, sonu niye çıkarmadın?
Ekrem. Evet.
doksan dakika oynar mı lan açık?
Yok lan ne doksan abi, kırk beşte girdi o.
Abi.
İkinci yarıda
Allah Allah.
Attım. Geçiyor
Chiesa'ydık abi biz ilk yarı, hatırlamıyor musun?
Vurursun.
Hadi Ekrem.
Bu da girer.
Odegaard. Odegaard.
Oğlum yine saçma bir gol lan.
Abi şutumuz mu yok demiştin sen? Abi şutumuz mu yok demiştin? Duyamadım da.
Ekrem kardeşimle, Ekrem kardeşimle, Ekrem kardeşimle.
Adamların attığı şut girdi anasını satayım.
Tek kale top oynadık. Vurdular vurdular girdi lan.
Schmeichel'a bu maç bir şey oldu. Adam yürüdü topu.
Yani daha fazla atardık da maç bitti.
Ekrem kardeşimle biraz iyi oynadık herhalde.
Maç mı?
Aynen liderliğimizi de
Tamam da golü izliyoruz hadi beyler.
Gol sevincini geçin lan.
aldık yani.
Geçsene Ekrem, sana diyorum.
Abi golümüzü geçtiniz.
Ben tıklamadım bile.
Gel.
Ayıp ya, yemin ederim ayıp.
Hadi bakayım.
Aa.
Hocam.
Verdim abi sana. Offside diyecek şimdi kesin.
Offside.
Oo.
Lan.
Ah be, ah be.
Adam Arda
Lan dikinde var ya bitsin bu maç için.
Abi şu yanlış diziliş var ya, beni yoruyor.
offside'ı bilmiyorlar boş.
Bak çok büyük hatalar.
Abi bu geçen hafta böyle değildi bu.
Hatalarımız ne biliyor musun?
Heh.
Bir, Ronaldo, Ronaldo, Ronaldo diye ölmemiz. İki, yanlış diziliş.
Ay inşallah.
Abi bu maç için demiyorum. Her maçta aynı şeyi yaşıyoruz biz. Seninle ekip olduğumuz her maçta sen Ronaldo'yu alıyorsun. Yanlış diziliş alıyorsun, patlıyorsun.
Cristiano Ronaldo.
İlk dediğin çok iyi kelimeydi. Mutlu oldum. Teşekkür ederim.
Rica ederim. Rezil oynadık.
Ne girdi şimdi? Ama, ama bak şimdi momentum denen bir
Ekremciğim nasıl?
Yani Arda zaten yakın oynamışız.
etken de vardı. Çok oynamış aslında.
Evet, bu maç için ama mantıksal bir açıklaması yok. Ee, biz güzel oynadık. Erkek gibi oynadık. İkinci yarı tek kale oynadık.
Ne?
Beş kurtarışımız var lan.
Ben buradan Heh, Ekrem'le Arda'yı delikanlıysa ceza sahası dışı yapıp silmeli bekliyorum.
Aynen kral.
Remzi abicim kabul müsün?
E, E-
Ben kabulüm.
Ben kaya kabulüm.
Ekrem'in oyu gelmiş abi. Gitmemiz gerek.
Ben bilmem kardeşim.
<laughs> Ee, biz epic sileceğiz Tolga.
Tamam sen bunu sildiğini koyarsın buraya kardeşim.
Ee, ben e, aynen ben sileyim. Sen sildiğini koyarsın bir ara. Ben odadan
Ekrem
Tamam kardeşim.
çıkıyorum.
lider herhalde ya Ekrem.
Lideriz kardeşim.
Ya bir hafta lider mi oldu bunlar?
Evet.
Allah kral.
Beni de kat abi. Bunlar sunucuya patlatır, ben onlara bakayım. Abilik yapayım o yüzden.
Baba Tolga senle biz olalım ama liderliği bana sal. Oyun taktiklerini bana sal. Ya Ronaldo Ronaldo nasıl gerçekten tüküreyim, yeter yeter.
Tamam. Evet. Kral yani sen liderliği kabul ettin ki benim takımda ben liderdim ona göre yani.
Baba ya Ronaldo'sunun canı cehenneme ya, oynamıyor. Gerçek hayatta çok seviyoruz. Dünyanın en iyisi, muhteşem ama oyunda oynamıyor.
Ronaldo için ölüyorsun dedin, onda çok haklıyım.
O zaman Mertesacker silinir.
O kim o? Ha, Big Time. <laughs>
<laughs> Big time, big time oğlum.
Ne ben
Adam okyanustan sadece bir damla eksildi bu adamdan, bir şey demiyorum hocam.
<laughs> Hocam Mertesacker silindi. Bitti. Arda ile Tolga'ya abone, Tolga'ya abone olun, Arda'ya olmayın. Boş verin.
Lan yenene olun, yenene,
Bence de, bence de.
<laughs>
yenene.
Ben,
Abi dört bir ayıp, Arda'ya da abone olsun.
Hocam videoyu ben size like atıp abone olmayı, bildirim açmayı unutmayın. Kendinize dikkat edin.
Görüşürüz.
Hoşçakalın.